Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersul aşir. onuncu ders. El-zamairul munfasile. Yani ayrı zamirler. Evet arkadaşlar, en son Arapçayı öğreten kitapta onuncu derse kadar gelmiştik. onuncu dersimiz ayrı zamirler, yani munfasıl zamirler. İnşallah bugün bu videomuzda bu dersi hep beraber işleyelim. Şöyle bir konuşma ile başlıyor. Esselamu aleyküm ve aleykumusselam. Men ente? Sen kimsin? Ene Tahir. Ben Tahir'im. Ve men ente? Sen kimsin? Ene Mahmud. Ben Mahmud'um. Ve men huve? O kim? Huve Sadık. O Sadık. Min eyne entuma? İkiniz nerelisiniz? Neredensiniz? Nahnu min Malezya. Biz Malezyalıyız. Malezya'danız. Arkadaşlar, zamir ismin yerini tutan kelimedir. Son zamanlarda adıl diye Türkçe dil bilgilerinde öğretilmektedir. Men enti, e, şimdiki diyalogta az önce iki erkek arasındaki e, konuşma, tanışma nasıl olur onu bize öğretmiş oldu. Şimdi ise bayanlar arasında nasıl konuşulur, zamirlerin e, şekli nasıl gelir onu bize gösterecek. Men enti, bakın erkekte enti gelmişti, bayanda enti geldi. Yani T'nin harekesi kesra oldu. Men enti, Ene Hadice. Ben Hatice'yim. Ve men enti. Sen kimsin? Ene Zeynep. Ben Zeynep'im. Ve men hiye. Bakın erkekte huve gelmişti. Huve zamiri. Bayanda hiye geldi. O kim? Hiye Meryem. O Meryem'dir. Min eyne entuma. Burada entuma yani ikil müsennada değişmedi. Erkek için de entuma kullanılıyor. Bayan için de entuma kullanılıyor Arapçada. Nahnu minel Cezayir. Biz Cezayirliyiz. Cezayir'deniz. Menhum. Onlar kim? Hum Mahmud ve Tahir ve Sadık. Onlar Mahmud, Tahir ve Sadık. Min eynehum? Onlar nereden? Nereli? Hum min Malezya. Onlar Malezya'dan. Arkadaşlar hanım özel ismi üç harften fazla ise sonunda tek hareke bulunur. Bu sayfada yine müennes zamirlerin, az önce müzekker zamirleri gördük. Burada müennes zamirleri görüyoruz. Men hunne. Erkekler için hum gelmişti. Bayanlar için hunne geliyor. Men hunne. Onlar kim? Hunne Zeynep ve Hadice ve Meryem. Onlar Zeynep ve Hatice ve Meryem. Min eyne hunne? Onlar nereden? Nereli? Hunne minel Cezayir. Onlar Cezayir'den. Arkadaşlar zamir yani adım ismin yerine geçen, ismin yerini tutan kelimedir. Ayrı zamirler yani munfasıl zamirler şunlardır. Evet, tek şekli var, ikil şekli var, cem yani çoğul şekli var. Müzekker şekli var, müennes şekli var. Şöyle müzekker ile başlayalım. Huve, o. Huma, ikisi. Hum, onlar. Hiye, o, bayan için müennes zamiri. Huma değişmiyor, aynı ikisi. Hunne, onlar. Ente, sen.
Entuma ikiniz, entum siz müzekker için. Enti sen, entuma ikiniz, entunne siz müennesler için. Ene ben, nahnu ikimiz, nahnu biz. Bu son satırdaki zamirler ortak. Yani bayan da ene der, erkek de. Bayan da nahnu diyor, erkek de nahnu diyor Arapçada. Sorular ve cevaplar. Eyne Tahir? Tahir nerede? Tahirun fil hadikati. Tahir bahçede. Huve fil hadikati. O bahçede. Eyne Sadık? Sadık nerede? Sadıkun fil hadikati. Sadık bahçede. Huve fil hadikati. O bahçede. Eyne Tahirun ve Sadık? Tahir ve Sadık nerede? Tahirun ve Sadıkun fil hadikati. Tahir ve Sadık bahçede. Huma o ikisi fil hadikati bahçede. Eyne Hadice? Hatice nerede? Hadicetu fissaffi. Hatice sınıfta. Hiye fissaffi. O sınıfta. Eyne Meryem? Meryem nerede? Meryemu fissaffi. Meryem sınıfta. Hiye fissaffi. O sınıfta. Eyne Hadicetu ve Meryemu? Hatice ve Meryem nerede? Hadicetu ve Meryemu fissaffi. Hatice ve Meryem sınıfta. Huma fissaffi. İkisi sınıfta. Eyne Tahirun ve Sadikun ve Mahmud? Tahir, Sadık ve Mahmud nerede? Tahirun ve Sadikun ve Mahmudun fil hadikati. Tahir, Sadık ve Mahmud bahçede. Hum fil hadikati. Onlar bahçede. Eyne Hadicetu ve Meryemu ve Zeynep? Hatice, Meryem ve Zeynep nerede? Hadicetu ve Meryemu ve Zeynebu fissaffi. Hatice, Meryem, Zeynep ve Meryem sınıfta. Hunne fissaffi. Onlar sınıftalar.
Tahirun fis-saffi, huve fis-saffi, Sadikun fil hadikati, huve fil hadikati, Hadicetu fil beyti, hiye fil beyti, Tahirun sadikun ve tahirun fis-saffi, hum fis-saffi, Hadicetu ve Meryemu fil beyti, huma fil beyti, Tahirun ve Meryemun fil beyti, huma fil beyti, Tahirun ve sadikun ve Mahmudun fis-saffi, hum fis-saffi, Meryemu ve Hadicetu ve Zeynebu fis-saffi, hunne fis-saffi, Mahmudun ve Meryemun ve Zeynebun fis-saffi, hum fis-saffi. Esselamu aleyki ya Meryem. Esselamu aleyki ya Meryem. Keyfe enti? Selam sana ey Meryem, nasılsın? Ve aleykisselamu ya Zeynep. Ene bi hayrin velhamdülillah. Keyfe enti? Sana da selam ey Zeynep. Ben iyiyim. Allah'a hamdolsun, sen nasılsın? Ene bi hayrin eydan velhamdülillah. Ene bi hayrin eydan velhamdülillah. Ben de iyiyim elhamdülillah. Evet arkadaşlar, bu sayfada bizden e, verdiği çizelgeden cümleler yapmamızı istiyor. Zamirleri vermiş. Ene, ente, enti, huve, hiye, nahnu, entuma, huma, entum, entunne, hum, hunne. Evet.
Ene ale şecereti. Ente emamel beyti. Enti fis-saffi. Huve halfel mindadeti. Hiye fil hadikati. Nahnu beynel babi vel cidari. Entuma entuma indel cidari. Huma huma fil hadikati. Entum emamel medreseti. Entunne fid dükkani. Hum fis-suqi. Hunne indel mektebi. El hadikatu bahçe, es-suqu çarşı pazar, el dükkan dükkan. Evet arkadaşlar, bu dersimizde, bu videomuzda onuncu dersi bitirmiş olduk. İnşallah bir sonraki dersimizde bitişik zamirleri hep beraber işlemek nasip olur. Şimdilik Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.